Bunları yaşadık.
Ha, başörtü yasağı diyoruz aslında ama hani ortada bir başörtü yasağı var mıydı?
Kendi kendimiz olaraktan.
Ben de yirmi sekiz Şubat mağduruyum.
Üzerinden tam yirmi yedi yıl geçti. yirmi sekiz Şubat sürecinde üç yüz bin genç kız öğrencilik hakkından yoksun bırakıldı. Postmodern darbe olarak tanımlanan o günlerde Türkiye'nin yaşadığı yasakları mağdurlarından dinleyeceğiz.
Ben de yirmi sekiz Şubat mağduruyum. Çünkü bin dokuz yüz doksan yedi yılında Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olduktan sonra bizim yasal olarak bir yıllık zorunlu bir staj süremiz var. Tam o staj süresine denk geldi aslında bu yirmi sekiz Şubat e, sürecimiz, Milli Güvenlik Kurulu'nun almış olduğu, doksan yedideki almış olduğu kararlar. Dolayısıyla adliyelerde de başörtü sorunuyla ilgili ciddi e, müdahalelerle karşılaştık. Yaklaşık on dört yıl sonra ilk defa avukat olmama rağmen duruşmaya girdim. Ha, başörtü yasağı diyoruz aslında ama hani ortada bir başörtü yasağı var mıydı? Belki bunu da konuşmak lazım. İşte bugün bunların tamamını konuşmak için buradayız. Çünkü e, baktığımızda hani bizde bir normlar hiyerarşisi var. E, hiçbir kanunda, hiçbir anayasada başörtüsü takmak suç diye geçmez. Bu aynı şey gibidir. E, nasıl sigara içmek, su içmek, uyku uyumak, işte, e, ya da ne bileyim eğitim görmek, e, tatile gitmek e, bir haksa aslında dini inançlarımıza göre e, bir şekilde e, kıyafet tercihimizde bulunmak da yasal bir hak. E, bugün hani bunları konuşuyoruz. E, tabii ki hani sık sık mağduriyetleri dile getiriyoruz diye bir kavram yok. Gençler biraz bu olaya böyle bakıyorlar. Diyorlar ki ya her yirmi sekiz Şubat'ta aynı argümanları dinliyoruz. İşte temcit pilavı gibi sık sık önümüze getiriliyor. Ama biz burada bir mağduriyetten ziyade belki de orada hesaplaşılmamış bir dönemimiz vardı bizim. Hala da aslında çok da hesaplaşılmadı. Belki hesaplaşılmış olsaydı e, bu denli hala bu programları yapma ihtiyacı hissetmezdik. Çünkü e, biz o sürecin, o dönemin mağdurlarının hala çok da aslında anlaşılabildiğini düşünmüyoruz. Pek çok mağduriyetler de zaten çok fazla giderilmedi. E, dolayısıyla her yirmi sekiz Şubat'ta biz bunları gençlerimize ve e, bu konuyu bilmeyenlere anlatmaya devam edeceğiz.
yirmi sekiz Şubat sürecini biz birebir yaşadık. O zamanlar ben tıp fakültesinde çalışıyordum, hemşireydim. Daha yeni memuriyete başlamıştım bin dokuz yüz doksan altıda. doksan dokuzda bizim çıkışımız verildi bu başörtü yüzünden. Yani o süreçler, o zamanlar çok yani güzel bir çalışma ortamımız vardı aslında. Çok da güzel çalışıyorduk, rahattık. Böyle çalışırken faydalı hissediyorduk. İyiydi. Bir şeyden haberimiz yok. Sadece kendi dinimizi yaşayıp başımızı kapatıyorduk. Kapalı çalışmak istiyorduk. Kapalı çalışıyorduk da. Sonradan işte bize bu şekilde çalışamayacağımız şeklinde idare eden birkaç böyle uyarı cezaları geldi. Maaştan kesme cezaları geldi. Sonunda da bizi işten çıkardılar. Memuriyetimize son verdiler. O süreçler çok hoş değildi yani. Bizi kaldırımda bile yürütmeyeceklerdi. Dışarıda kaldırımın kenarında toprakta yürüyeceksin yani başörtülüysen. O şekle bile soktular. Bize ona hissettirdiler. Bize o, o şekilde de itham ettiler. Kimse size bunları öğreten, onları dinlemeyin. Bizi öğreten kimse yok. Kendimiz kendi kendimizdik sadece ve kendi kendimiz olaraktan bunları yaşadık. O süreçleri Allah bir daha kimseye yaşatmasın.